Berensu bir gün abisiyle yolda giderken çok üzgün bir köpek görmüş. Abisine neden köpeğin üzgün olabileceğini sormuş. Abisi hava çok sıcak olup susamış olabileceğini söylemiş. Berensu, onun için ne yapabiliriz abi demiş. Abi, onun için bir kap su, bir kap da mama koyabiliriz demiş. Berensu ve abisi yola koyulup küçük köpek için mama ve su almaya gitmişler. Mama su alan Berensu ve abisi hemen küçük köpeği gördükleri yere gitmişler. Küçük köpek için bir kaba su, bir kaba mama koyup evlerine dönmüşler. Berensu eve döndüklerinde diğer sokak hayvanlarının nasıl olduklarını düşünür. Sabah olduğunda tekrardan abisinin yanına gidip bizim evimizin buralara da su ve mamalar koyabilir miyiz? Abisi, çok güzel fikir. Hemen anneme ve babama söylemeliyiz. Berensu ve abisi anne ve babasının yanına gidip fikirlerini hemen söylemişler. Anne ve baba, süper fikir. Hemen malzemelerimizi alıp işe koyulalım demişler. Berensu abisi, annesi ve babası ile evlerinin önlerine mama ve su koyarlar. Berensu eve çıkıp balkondan olup bitenleri izlemeye başlar. Bir köpeğin